Herkese merhaba, ben Uğur Gürbüz. Birinci sezonun dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugünün konusu temel ilkeler. Temel ilkelerle birlikte aslında Elon Musk'ın düşünce tarzını ele almış olacağız bugün. Temel ilkeler bir olayı en sade gerçekliğine, yani özüne kadar götürmemizi ve oradan hareket ederek karar almamızı bize hatırlatan bir akıl modelidir. Yani başkalarının bir olay hakkında ne düşündüğünden etkilenmeden o olayın ve sebebinin temelde ne olduğuna bakmamız gerektiğini bize söylüyor. Henry Ford bununla ilgili çok güzel bir söz söyledi. Hatırlarsınız muhtemelen. İnsanlara ne istediklerini sorsaydım daha hızlı giden bir at üretirdim. Dolayısıyla insanların ne istediğinden çok asıl ihtiyacın ne olduğunu anlayıp onlar için bir araba üretti. Temel ilkeler akıl modeli geçmişte birçok kişi tarafından kullanıldı. En ünlülerinden ikisi Sokrates ve Descartes. Sokrates sorgulayarak olayların temeline inmeye çalışırken Descartes şüphelenerek olayların temeline inmeye çalışırdı. Günümüzde ise bu akıl modelini kullanan en popüler isim Elon Musk. Elon Musk bir röportajında şunları söylüyor. Olaylara fizik çerçevesinden yaklaşıyorum. Fizik size analojiden ziyade ilk prensiplerden kaynaklanan sebepleri öğretiyor. Mesela bir roket nasıl yapılır? Alüminyum alaşımları, artı bir miktar titanyum, bakır ve karbon lifi. Sonra bu malzemelerin piyasadaki değerini araştırdım ve bir roketin malzeme maliyetinin asıl roket fiyatının yüzde iki civarında olduğunu fark ettim. İşin temeline inen ve buradan yola çıkan Elon Musk, milyonlarca bitmiş roket almak yerine ham maddeleri ucuza satın alarak ve roketleri kendisi yaparak kendi şirketini kurmaya karar verdi ve böylelikle SpaceX doğdu. Temel ilkeler akıl modelini günlük hayatımızda birçok yerde kullanabiliriz. Örneğin, yenilikçi ve yaratıcı olmak için kullanabiliriz. Mesela önünüzde üç farklı araç var. Deniz motoru, tank ve bisiklet. İlk bakışta birbirinden bağımsız bu üç araçtan ortak bir araç üretmek mümkün görünmeyebilir. Ancak her üç aracı temel bileşenlerine ayırırsak, bu bileşenlerden kar arabası, motorlu kızak gibi inovatif bir araç yaratmak mümkün olacaktır. Ayrıca ilişkilerimizi değerlendirirken de kullanabiliriz. Uzaktan ilişki yaşayan bir çifti ele alalım. Çoğu insan uzaktan ilişkinin zor olduğundan bahseder ve uzaktan ilişkiye sıcak bakmaz. Ancak başkalarının sarf ettiği bu cümlelere bakmaksızın bir ilişkinin temeline indiğimizde minimalizm akımında sıkça bahsedilen sekiz öğe ile karşılaşırız. Bunlar sevgi, güven, dürüstlük, önem vermek, destek olmak, ilgi göstermek, sahicilik, anlamak, hoşgörü ve kabullenme. Başkalarının ne düşündüğüne bakmaksızın bir ilişkinin temelini oluşturan öğeleri ele alırsak, sahip olduğumuz uzaktan ilişkinin yaşanmaya değer olup olmaması ile ilgili daha net bir karar alabiliriz. Özetlemek gerekirse hayat çok karmaşık bir yapıya sahip değil. Ancak hayatımızın her geçen gün daha da karmaşık hale gelmesi, girdiğimiz ortamlarda kişilere veya nesnelere başkaları tarafından yüklenmiş anlamların beynimizi işgal etmesinden kaynaklanıyor. Böyle bir işgal altında olayları veya kişileri ön yargısız bir şekilde en sade gerçekliğine, yani temeline inerek ele almamız lazım.
Unutmadan, yıllarca uçan arabalar hayatımıza ne zaman gelecek diye sorduk durduk. Peki uçan arabanın temel özellikleri nelerdir? Tekerlekleri olan bir yerden başka bir yere bizi havada götürmesi değil mi? Öyleyse uçaklar zaten uçan bir araba değil mi? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.